Yok, bu böyle olmayacak. Hadi kalk.
Ne oldu? Nereye?
Denize, sana yüzme öğreteceğim.
Ya saçmalama, ben yüzme falan öğrenemem.
Ben sana öğretirim, hadi.
Ya bari dizimize kadar gidelim sonra geri dönelim, olur mu?
Sen bana güven, ben seni bırakmayacağım. Yeter ki rahat ol, tamam mı? Kendini bana bırak. Aslı, anlaştık mı?
Tamam. Ama bak bir muzurluk falan yapayım deme.
Tamam, tamam.
Evet, bence bu kadar yeter.
Tamam, daha fazla zorlamayalım seni. Şimdi sen bana sıkıca tutun, ayaklarını kaldır. Tıpkı yatakta yatıyormuş gibi rahat olacaksın. Anlaştık mı?
Ayaklarım yere bassa olmaz mı?
Olmaz. O zaman yürümüş olursun. Yüzmüş olmazsın.
Evet, mantıklı.
Hadi. Bak, rahat ol. Sarıl bana. Ben seni belinden tutacağım. Hiç panik yapma, tamam mı? Su seni kaldıracak zaten.
Söylemesi kolay da yapması zor oluyor. Ay! Ay dur, dur, dur yavaş boğulacağım.
Tamam, tamam. Seni bilmem ama ben bu şekilde boğulacağım zaten.
Ya ben sana dedim ama değil mi? Nereden çıkardın bu yüzme işini?
Ya gelmişsin kaç yaşında hala öğrenememişsin ya.
Bir şey yaşadık herhalde. Ya ben küçükken az kalsın boğuluyordum. Rahmetli babam beni son anda kurtardı. O zamandan beri de korkuyorum işte.
Tamam. Bak artık kocaman kız oldun. Ben yanındayım. Rahat ol. Korkma, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Bak işte oldu.
Ya gerçekten oldu mu? Yüzebiliyor mu ya?
Pek sayılmaz. Birkaç teknik daha öğrenmen lazım.
Tamam, ben hazırım. Ay, ayağıma bir şey dokundu.
Balık falandır ya.
Ya ne olur artık çıkalım. Bak bu kadarı bile bana fazla geldi.
Olur, olur tamam çıkalım. Önce yere bas.
Ya beni bırakma ama, tamam mı?
<laughs> Aslı, boğazıma yapışmışken bu çok zor. Hadi.
Tekne gelmek üzeredir. Yavaş yavaş limana geçelim.
Tamam, hazırlanalım. Muhteşem değil mi? Aa, Esin Ünüs değil mi o?
Evet, harika çalıyorlar. Gel dinleyelim.
Tamam.
Sana emanet, yarına kimse, selamet. Bu gece kalbim sana emanet. Yarına kimse, selamet. Bu gece kalbim sana emanet. Sağ ol. Aşk sahte çıktı, tekrar dolandırıldı, davası düştü. Hunharca kandırıldı, 3-5 yalanla can evimizden vuruldu. Gözyaşlarıyla, öfkeyle yalnız kaldık. Aslında sendin her şeyim, kendimden fazla sevdiğim. Nasıl kıyabildin bana, bundan sonra tek başıma. Aslında sendin her şeyim, kendimden fazla sevdiğim. Nasıl kıyabildin bana, bundan sonra tek başıma. Sakın düşünme kötü şeyler, kalbini kırmasın bu sözler. Yalnızlığa alışkın bedenler her gece bu şarkıyı söyler. Sakın düşünme kötü şeyler, kalbini kırmasın bu sözler. Yalnızlığa alışkın bedenler her gece bu şarkıyı söyler. Merhaba.
Merhaba. Ben sizin hayranınızım.
Çok teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz burada?
Bu akşam konserimiz var, tekneyi bekliyoruz.
Tamam. Bol şans size.
Sağ ol, teşekkür ederim. Haydi o zaman. Aa, gidiyorlar. Yardım edeyim mi?
Vay, senin de yapabildiğin bir şeyler varmış demek ki.
Teşekkür ederim. Bunu iltifat olarak kabul ediyorum.
Tekne birazdan gelir. Gel şurada biraz oturalım.
Tamam.
Ya haber de veremedim. Annem çok merak etmiştir şimdi.
Ailenle mi yaşıyorsun?
Evet. Annemle ikimiz yaşıyoruz.
Peki ya baban?
Babam ben 6 yaşındayken vefat etti.
Çok üzüldüm. Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Zor olmalı. Nasıl oldu?
İş kazası. Babam çok başarılı bir mozaik ustasıydı. Yani Türkiye'nin en iyilerinden diyebilirim. Bir otelde mozaik yaparken yüksek bir yerden düşüyor, kaybediyoruz.
Çok kötü.
Evet, insanın sevdiği birini kaybetmesi çok kötü. Hele ailesinden biri ise
Evet, çok zor. O duyguyu ben de biliyorum. Ben de 2 yıl önce babaannemi kaybettim. Benim için çok önemli bir insandı. Çok yakındık. Beni o büyüttü diyebilirim. İnanmazsın belki ama ben küçük bir köyde büyümüşüm.
hayatta inanmam.
Gerçekten. Tabii köy dedeme aitmiş.
Tamam, şimdi oldu.
Yine de köy köydür. İlkokula kadar babaannemle orada yaşamışım. Göndermemiş beni.
Annenle baban çalışıyorlar mıymış?
Evet. Babamın iş seyahatleri fazla ve uzun süreli oluyormuş. Tabii annem de babamın peşinden oradan oraya. Ben de babaannemle. Çok güzel günlerdi.
Peki gidiyor musun o köye?
Yok. Yıllardır gitmiyorum. Bu saatten sonra da gitmem zaten. Sana bir şey itiraf edeyim mi? Ben babaannemin cenazesine gidemedim. Mezarını bir kere bile ziyaret edemedim.
Neden?
Bilmiyorum. Sanırım öldüğünü kabul edemiyorum hala. Ne oldu? Bana niye öyle bakıyorsun?
Hiç. Şaşırdım.
Neden? Pek belli etmesem de benim de bir kalbim var.
Evet, fark ettim. Tüm olumsuzluklara rağmen çok güzel bir gündü.
Bence de.
Burak Bey, Volkan Bey size mesaj gönderdi. Buyurun.
Seni almaya Çağla'yla geliyorum. Seni yalnız zannediyor. Aslı konusunda oldukça gergin ve şüpheci. Bence anladı, bir gaf yapma. Sağ ol. Bu kötü oldu şimdi.
Ya bari birkaç saat kötü bir şey olmasın.
Senlik bir durum yok. Çağla durumu anlamış galiba. Tabii bütün gece ve bugün Volkan'ın sevgilisini. Yani seni göremeyince şüphelenmiş doğal olarak.
Ayrıldık desin olsun bitsin.
Ne ayrılması? Hepten şüphelenir. Saçmalama. Önce tekneden ben ineceğim. Sen bu arada kamerada beklersin. Biz gidince de çıkarsın. Taksiye binip otele gelirsin.
Ya başka bir emriniz Burak Bey? Sen beni iyice kölen yaptın ya. Onu yap, bunu yap. Kusura bakma. Ben artık yokum. Sizin çocukça saçma sapan oyunlarınıza alet olamam.
Ya saçmalama. Söz verdin.
O dün akşam içinde.
Ya ne olur bugün de idare et. İşe tekrar başlamanı sağlayacağım ama.
Sağ ol ya. Sadaka verir gibi. Ya sen ne kadar alışmışsın her şeyi paranla nüfusunda satın almaya. İstemiyorum iş falan.
Ya ne oldu birdenbire? Daha az önce ne güzel bir gündü diyordun. Bir dakika, bir dakika. Sen yoksa Çağla'yla beni kıskandın mı?
Ne kıskanacağım sizi ya. Sen kendini ne sanıyorsun? Dünyada tek bir erkek kalsan sana dönüp bakmam bile. Ukala kendini...
Dum, da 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 dum, da dum, da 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 dum, dum, da da dum, da dum, da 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 dum, dum, da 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 dum, da dum, da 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 dum, dum, da da dum. Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.